Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Karagöz ve Hacivat'ın bir hikayesini okuyacağız arkadaşlar. Ondan önce kimlerin hangi karakterleri seslendirdiğini söyleyeceğim. Karagöz'ün karısını ve Tuzsuz Deli Bekir'i seslendiren kişi Yelda Soysal, Azeri ve Temel'i seslendiren kişi Aleyna Soysal, en son olarak da Hacivat'ı seslendiren kişi de Çeşminaz Soysal, Karagöz de benim. Hadi başlayalım ve hikayemizde neler olduğunu öğrenelim.
Karagöz'üm, çarşıya çıkıyor musun?
Bugün çıkmayacağım, hastayım.
Olur mu ayol? Bugün komşular gelecek.
Ya ben hastayım diyorum, sen kadınlar gelecek diyorsun.
Aa, öyle deme Karagöz'üm. Hem çarşıya çıkınca bir doktora görünürsün.
Doktorun bildiğini bizim Hacivat da bilir. Geçenlerde bir kitap almış, içinde bütün hastalıklar yazıyormuş. Oradan okuyup bütün mahalleyi tedavi ediyormuş.
Demek Allah aşkına bizim arka bahçedeki komşunun anadan doğma gözleri görmüyormuş. Her doktora gitmişler. Bir de Hacivat'ı kitabın yerine baksa sevaptır, belki bir köşesine yazar.
Ben şimdi kendi hastalığıma derman bulayım da ona sonra bakarız. Ben gidiyorum.
Güle güle Karagöz'üm.
Bakalım Hacı Cavcav benim hastalığımda anlayacak mı? Bu da kim yahu?
Merhaba baba, hakkını helal et.
Aman evladım, bu helallik de nereden çıktı?
Ben gidiyorum baba.
Sakın bir yere gitme. Bu suratla seni 7 mahalleden kovarlar.
Ben öbür dünyaya gidiyorum baba.
Bu ne, dünyanın dibi mi çıktı evlat?
Baba anlamadın galiba, ben ölüyorum.
Bunu da nereden çıkardın yahu?
Hacivat dedi.
Hacivat mı? Ne dedi?
Verem olmuşum ben.
Hadi sen eve git, ben o kitaba bir daha bakayım.
Olur baba, hadi eyvallah.
Acaba sahiden mi, verem mi olmuş? Neyse gidip Hacivat'a sorayım. Bu gelen kim yahu?
Uy.
Vay canına, bizim Temel Reis'miş. Bu ne hal? Dünyadan bezmiş gibisin.
Öyle mi görünüyorum?
Bilmem, öyle görünüyorsun.
Demek doğru. Ben babamın yanına gidiyorum.
Baban nerede?
Öbür dünyada.
Millet öbür dünyaya kafasını takmış. Sana da mı Hacivat söyledi?
Hacivat söyledi, kitaptan okudu.
Peki rahatsızlığın ne?
Bende bir ağrı var. Sağımdan giri, solumdan geçiyi. Yürüyü yürüyü, birdenbire duruyor. Bir bakıyorsun ayağımda, bir bakıyorsun başımda. Oy başım demeye fırsat bulmadan hop karnımda, hop belimde. Bir bakıyorsun kolumda, bir bakıyorsun elimde.
Dur yahu, yavaş konuş. Sana da mı verem dedi.
Oy, sana da mı verem dedi.
Hadi sen eve git, ben Hacivat'a uğrayıp o kitaba bir daha bakayım.
Aman iyi bak Karagöz'üm, ben eve gidiyorum.
Güle güle. Bu Hacivat'ın kitabı beni de meraklandırdı. Bir an evvel gidip göreyim.
Ay.
Ne o esmer olan, selam sabah yok mu?
Yok, ben ölürüm.
Bir yolcu daha.
Mən hasta, ana yok, baba yok, karı yok, bala yok. Mənə kim bakar?
Sen de Hacivat'a gittin galiba.
Heh, sen nereden bilirsen?
Ben bilirim. Ne dedi sana?
Gözlerime baktı, vah vah dedi. Ağzıma baktı, eyvah dedi. Kuru yeme, sulu yeme, yağlı yok, yağsız yok, sıcak yok, soğuk da yok.
Demek perhiz dedi.
Yok perhiz demedi, verem dedi.
Ya demek sana da verem dedi. Hadi sen eve git, ben Hacivat'a uğrayıp o kitaba bir daha bakayım.
İyi, mən giderem.
Hadi güle güle. İşte Hacivat'ın evine geldik. Hu Hacivat.
Hoş geldin Karagöz'üm, nasılsın?
Görmüyor musun Hacı Cavcav? Nasıl olduğum belli değil mi?
Canım nereden belli olacak? Dıştan bakınca iyisin ama için belli değil ki.
Yahu hani senin bir kitabın varmış, okuyup hastalıkları iyi diyormuşsun ya. O kadar okudun ama benim hastalığımı bir bakışta anlayamadın.
Öyle deme Karagöz'üm. Sen rahatsızlığını söyle, ben hastalığını bulayım.
Yahu ben söyledikten sonra sen ne bulacaksın?
Efendim sen şikayetlerini söyleyeceksin, ben hastalığının ne olduğunu söyleyeceğim.
Ya demek öyle.
Elbet öyle, anlat bakalım.
Anlatayım. Öksürük var, ateş var.
Dışarı çıkıyor musun?
İyi havalarda çıkıyorum.
Öyle değil Karagöz'üm, yani tuvalete gidiyor musun?
Canım sana ne bundan?
Hastalığını bulacağız ya.
Tuvalette hastalık bulunur mu?
Sen benim sorduğuma cevap ver.
Peki öyleyse gidiyorum.
Sık sık mı?
Hoppala.
Sık sık mı Karagöz'üm?
Sık sık evdekiler tuvalete girmeye sıra bulamıyor. Komşulara gidiyorlar.
O kadar sık gitme.
Seyrek giderim.
Başka şikayetin var mı?
Var, komşular bahçeye çöp atıyorlar.
Canım öyle değil, hastalığından şikayetin.
Ha evet, şuramda bir ağrı var.
Tamam, anlamıştık. Anlamıştım. Kitaba göre sen verem olmuşsun.
Deme yahu, eyvah, çaresi ne?
Kitaba göre çaresi yok Karagöz'üm. Çok ilerlemiş.
İlerlemiş mi? Yani ben ölecek miyim?
Öyle görünüyor Karagöz'üm.
Şimdi ben ne yapayım Hacı Cavcav?
Ölmeden evvel bu dünyada ne dileğin varsa onları yap.
İyi öyleyse al sana.
Of, vurma Karagöz'üm.
Al sana bir tane daha, al sana bir daha.
Vurma Karagöz'üm.
Bu dünyada ne dileğin varsa yap dedin ya. Al sana bir tane daha. Bu dünyada sana iyi bir dayak atmaktan başka bir dileğim yok. Al sana bir tane daha.
Aman of, kaçayım bari.
Seni gidi sahte doktor seni. Bu dayağın acısıyla o kitabı bir daha eline almazsın. Ben de gidip o zavallılara sevindireyim bari. Arkadaşlar bu hikayemizin de sonuna gelmiş bulunmaktayız. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalımıza abone olup bizi desteklemeyi unutmayın. Arada sırada böyle şeyler gelecektir. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Seviliyorsunuz, cansınız. Bay bay dostlar.